Hilal şeklinde mi hocam? Aa, bir tane gitti. İki tane kaldı. Olmadı ki. Ama sıkı tutun da hocam. Evet arkadaşlar, birer tane hemen alalım. Bir sağlam şey yapalım da. Kes biraz kısa değil de uzun. Uzun kes. Hızlı hızlı. Herkes yerini alsın arkadaşlar. Bırak deyince bırakacağız. Bir, iki, üç, bırak! Teşekkür ederiz.
Evet, klasik bir hale geldi. E, malum on beş on dokuz Mayıs Gençlik Haftası'ndayız. Bu kapsamda ilimizde tüm Türkiye'de olduğu gibi çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Malum e, Kredi Yurtlar Kurumumuzda gençlerimizle beraberiz. E, burada Raziye Begüm Sultan Yurdu'ndayız. Üçüncü yılını yapıyoruz. Gençlerimizden böyle bir talep gelmişti ilk yıl. Biz de devamında bunu tekrar ediyoruz. Bu yıl yüz üçüncü yılı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz üçüncü yılında yüz üç gencimizle yüz üç balonu semaya bıraktık. Biz e, sağ olsun gençlerimiz de e, gayet sahiplendiler. E, bu buna ve bu buna benzer etkinliklerimize devam edecek. E, ben gençlerimize teşekkür ediyorum. E, Cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın istiyorum. Gençlerimizle birlikte bu güzel etkinliklere devam edeceğiz.